Selçuk Geçer, doların yıl sonunda kaç liraya çıkacağını açıkladı. B D D K tarafından, dolar kurunda yüksek tahminlerde bulunduğu için hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolara olan yatırımcılara çarpıcı uyarılarda bulundu. Gerçek Gündem'in aktardığına göre, piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Öte yandan Geçer, dolar kurunun yükselişe geçeceğini de sözlerine ekledi. Dolar hakkında çeşitli tahminler gelmeye devam ederken Aralık ayında büyük bir rekor kıracağı düşünülmesi üzerine tahminler gelmeye başladı. Bunun üzerine uzman isim Selçuk Geçer, beklenti anketinin sonuçları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Geçer'in tartışma yaratan konuşmaları ise kafaları karıştırdı. İşte detaylar. Piyasalar üzerinde devam eden sert rüzgarlar yaşanacağına vurgu yapan Selçuk Geçer, Kasım ve Aralık ayı içerisinde doların en az yirmi Türk lirası olması beklenmektedir. Merkez Bankası faiz oranlarının açıklanması üzerine doların artması da söz konusudur. Konu hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunan uzman ekonomist Selçuk Geçer, M B tarafından gerçekleşen anketlerde hedefin gerçekçi olmadığına fakat yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunun yaşanacağını belirtti. Ünlü isim aynı zamanda doların yükselişe devam edeceğinin altını çizdi. Doları olanların yakından tanıdığı ve en yüksek tahminleri vermesiyle bilinen ekonomist Selçuk Geçer, tartışılan tahminlerine bir yenisi ekledi. Dolar için konuşan Selçuk Geçer, dolarda Aralık ayında keskin bir yükseliş grafiği beklediğini belirtti. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını her fırsatta dile getiren Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Geçer, aynı zamanda dolar kurunun yükselişine devam edeceğini söyledi. Dolar ve alternatif getirilerdeki yükseliş eğilimi ile baskılanan ons altın bin altı yüz altmış sekiz en düşük bin altı yüz on yedi seviyelerini test etti. Altının ons fiyatı şu dakikalar bin altı yüz kırk sekiz dolar alış seviyesinde bulunuyor. Gram altında dokuz yüz seksen altı liradan alıcı buluyor.
Başta motorin olmak üzere benzin fiyatı için indirim beklentisi olanlar için son yapılan petrol fiyat tahmini araç sahiplerini hayal kırıklığına uğratacak. Avrupa Birliği, A B, altıncı yaptırım paketi kapsamında Rusya'dan deniz yoluyla ham petrol tedarikini beş Aralık, rafine ürün tedarikini ise beş Şubat itibarıyla tamamen kesmeyi planlıyor. A B üyesi ülkelerin Rusya'ya yönelik petrol yaptırımlarının yaklaşması piyasalarda arz endişelerini güçlendiriyor. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü, OPEC ve OPEC dışı bazı üretici ülkelerden oluşan OPEC grubunun Kasım itibarıyla günlük petrol üretiminde iki milyon varillik kesintiye gidecek olması da piyasalarda arz endişelerini destekliyor. Bunların yanında Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de açıklanan veriler de talep endişelerini artırıyor. Oilprice'te yer alan haberde analistlerin petrol fiyatlarının nereye gidebileceği konusunda piyasada endişenin daha da arttığı ifade edilirken, Rus petrolüne yönelik yaklaşan A B ambargosunun fiyatları önemli ölçüde yükseltebileceği, hatta Aralık ayına girerken yüz doların çok üzerine çıkabileceği belirtiliyor. İngiliz banka Barclays ise yavaş talep büyümesi nedeniyle petrol fiyat tahminini düşürdü. Ağustos ayında Brent petrol fiyat tahminini varil başına yüz on bir dolardan, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç için varil başına yüz üç dolara indiren İngiliz Bankası, şimdi Brent tahminini iki bin yirmi iki için varil başına üç dolar ve iki bin yirmi üç için varil başına beş dolar daha düşürdü. Ayrıca banka, iki bin yirmi üç küresel petrol talebinin beklenenden bir iki milyon varil daha düşük olması durumunda, gelecek yıl için fiyat tahmininde varil başına on beş ila yirmi beş dolar arasında bir düşüş daha olabileceğini ifade etti. Dün doksan iki virgül otuz dolara kadar yükselen Brent petrolün varil fiyatı, günü doksan bir virgül yirmi bir dolar seviyesinde tamamladı. Brent petrolün varil fiyatı bugün doksan bir dolar seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. Aynı dakikalarda Batı Teksas türü ham petrolün varili seksen dört virgül kırk dolardan alıcı buluyor. Petrol piyasasında durum böyleyken Merkez Bankası'nın Ağustos ayında faiz indirimlerine devam etmeye başlamasıyla on sekiz altmışlı seviyelerin üzerine çıkarak rekor kıran dolar, Türk lirası kuru da akaryakıt fiyatlarının yüksek kalmasına neden oluyor. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül altı bin seksen liradan, euro on sekiz virgül üç bin altı yüz seksen liradan güne başladı. Serbest piyasada on sekiz virgül altı bin altmış liradan alınan dolar, on sekiz virgül altı bin seksen liradan satılıyor. on sekiz virgül üç bin altı yüz altmış liradan alınan euronun satış fiyatı ise on sekiz virgül üç bin altı yüz seksen lira olarak belirlendi. Doların satış fiyatı on sekiz virgül beş bin dokuz yüz kırk lira, euronun satış fiyatı ise on sekiz virgül üç bin yedi yüz yirmi lira olmuştu.